Atina'ya geldiğinizde görebileceğiniz ilginç yerlerden birisi Vouliagmeni Gölü. Göl dediğime bakmayın ama suyunu yolun hemen karşı tarafında bulunan denizden alıyor. Rivayete göre gölün iki bin yıllık bir de geçmişi var. Denizden aldığı için tuzlu ama göl gibi kapalı bir alanda olduğu için de sıcak bir suya sahip. İşte bu yüzden gölü ziyaret edenlerin amacı da bu sıcak sudan faydalanmak. Yine suyun içine girmiş ama hiç kulaç atmayan insanlar. Suyun içerisinde bir de balıklar bulunuyor. Gölün kıyısında bulunan bu yere insanlar oturuyor ve balıklar onları kemiriyor. Farklı bir etkinlik isterseniz Vouliagmeni Gölü'nü ziyaret edebilirsiniz.